Damar yolu. Sadece bacak. Tamam oğlum. Acil bir damar yolu hastaneye mavi kol giydirelim. Haydi. Canım solüsyonu hazırladın mı?
Aynen. Sallamayalım. Kaldır. Kaldır, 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 kaldır. Bırak bana şimdi, bana bırak, bana bırak, bana bırak. Bırak abi. Elini çek, elini çek, elini çek, elini çek. Hadi çıkalım.
Abi biz içeriye girdik.
Ekip yolla diyecek.
Bağırdılar, çağırdılar işte uyuşturucu, 14 yaşında kızı kaldırdılar diye uyuşturucu veriyorlarmış. Ondan sonra silah çıktı, biz attık kendimizi dışarıya.
Kaç el ateş ettiler?
Vallahi duymadık, bir el duyduk, gerisini bilmiyoruz.
Aradık gelene kadar.
Yani vurulan 14 yaşında bir kızı kaldırmış, Uyuşturucu veriyormuş, öyle dediler.
Yarım saat.
Abi vurulan arkadaş içeride telefonu arızalıydı. Onun telefonuna bakıyordum. Sonra iki tane müşterim geldi. Ona da tezgahta bakıyordum. Sonra 2-3 kişi girdi içeriye. Tartışmaya başladılar. Sonra diğer arkadaş, içerideki arkadaş benim tezgaha doğru kaçınca orada silahı çekip vurdular. Olay bu. İki tarafı da tanımıyorum.